Salıncağımın üstüne yapışkan sürmüş. Bir oturduk, elbisemin yarısı kaldı salıncakta. Bakınız bir de gülüyor, görüyorsunuz.
Gülme ulan!
Ben göstereceğim de bunu alın götürün. Ben bunu bu evde istemiyorum, tamam.
İyi Eleniciğim tamam da sen evlat edinmek istiyordun.
Hayır istemiyorum artık. Bir an önce lütfen götürünüz. Ben evlat mevlat istemiyorum. Ben bu canavarla uğraşamam.
Tamam. Ben onu hemen götürürüm. Ben şimdi Dursun'u geri götürüyorum. Gel buraya.
Ya eve geldik gidiyoruz. Hala bir tane hediye almadınız ya. Yuh yani ya yuh.
Tamam tamam alırım. Hadi. Durağa giderken alırız yolda.
Ana hoş geldin Dursun.
Çocuklar hayırlı olsun. Melahat Hanım'ın arabasını buldunuz ha?
Bulduk Nuri Baba.
Melahat abla da içeride Tuğçe'ye müjdeli haberi veriyor baba.
Ne oldu Nuri Baba? Dursun'u getirmişsin, operasyon tamam mı?
Operasyon başarıyla tamamlandı canım. Dur ulan dur. Artık <laughs> çocuk lafı duymak istemiyor. Dur yapma. Dur yahu dur yapma oğlum.